Evet, e, Trabzon'dayız. Trabzon'da bugün CHP'nin mitingi var. Kemal Kılıçdaroğlu yaklaşık bir saat sonra burada seslenecek. Ama ben gelmişken diğer partileri de uğruyorum. İlk durağım HDP. HDP'liler birazdan Hopa'da mitinge gidecekler. Belli HDP'nin Karadeniz'de en güçlü olduğu yerlerden birisi Hopa ve orada bir Karadeniz mitingi gibi bir şey yapacaklar. Onların da fazla vakti yok. Evet, e, şu anda e, Muammer Celep ve Nurettin Karadeniz HDP'nin buradaki milletvekili adayları. Muammer Bey kazanma şansınız yok biliyoruz. Nedir burada HDP'nin arayışı? Ne yapmak istiyorsunuz? HDP'nin arayışı HDP bütün Türkiye'de olduğu gibi bütün illerde seçime katılıyor. Dolayısıyla Trabzon'da da seçime katılıyor. Seçime Trabzon'da iddiası tabii ki barajlar daha çok katkı yapmak o oranda bir oy hedefimiz var Trabzon'da. Yaklaşık olarak en mütevazi bir yerden 10-15 bin oy düşünüyoruz Trabzon'dan bu barajın aşılmasına katkı olarak oy düzeyinde. Ya son seçimde Selahattin Demirtaş'a bayağı düşük bir oy çıkmış. Normalde Türkiye'nin ortalamasının bayağı gerisinde sanki öyle değil mi? %1 civarında. Karadeniz bölgesine göre e, Yeterli bir oy çıktı, 5 bin'e yakın bir oy çıktı. E, Oranlar zaman Karadeniz illerine göre normal bir, e, Karadeniz ortalaması. Tabii tabii Karadeniz ortalaması. Peki Nurettin Bey burada HDP'li olmak nasıl? Çünkü Trabzon'la ilgili genellikle e, büyük medyada hep olumsuz haberler geliyor. Karadeniz'de e, de çok var bu. E, ama burada da saldırılar HDP'li ya da başka e, e, gruplara yönelik saldırılar faaliyet yapılmasına izin verilmemesi gibi ve bildiğim kadarıyla HDP'nin burada il binası da yok, tabelası da yok. Evet. Yani bize sonuçta <laughs> e, belli kurumlardan, daha çok hükümete bağlı e, kurumlardan şey, yani bir baskı var. Halkın e, teveccühü var ama yani korku var. Yani e, size işte hangi, hain size yer verecek diye şeyler var, teknikler var. Yani burası zor ama halka indiğimizde problem yok. Ama bazı hükümetin kurumları bir, bir kerginlik şeyi var, e, tansiyonu yükseltme şeyleri var, çabaları var o anlamda problemi yaşıyoruz tabii ki. Peki Muammer Bey burada faaliyetlerinizi ne yapabiliyorsunuz? Ben mesela Rize'ye gittiğimde Rize'de çok fazla bir şey yapılamıyordu çünkü sürekli bir provokasyon ihtimali vardı ve partinin de genel merkezden provokasyona karşı uyanık olma yolunda bir talimatları var. Sizde böyle bir düşük profilli bir kampanya mı ee, Hemen hemen benzer şeyler Karadeniz'de olduğu için biz de benzer şekilde bir çalışma faaliyet gösteriyoruz. Ee, mekanlarımız daha çok dost parti mekanlarını ve bürolarını kullanarak yürütüyoruz faaliyetlerimizi. Külüntü kirliliği çok fazla araç gezdirmiyoruz. Sokağa dönüp bu şekildeki profokrasyonlara açık faaliyet yürütmüyoruz. Daha çok birebir e, kitlelerle ilişki içerisinde yüz yüze unsurlarla HDP'yi anlatmaya çalışıyoruz. Programımızı anlatmaya çalışıyoruz. Barışı anlatmaya çalışıyoruz. Demokrasi, eşitlik, özgürlük mücadelesinin HDP'nin vazgeçilmez bir politik olduğunu şey yapıyoruz, Çiftçilerle yüzleştiğimiz zaman anlatmaya çalışıyoruz. O anlamda yani genelinde daha çok kuram operasyonlarından uzak bir faaliyet yürütmeye çalışıyoruz. Peki Nurettin Bey tekrar size döneyim. Bir HDP, tüm bu seçimin en önce çok tartışılan Partisi HDP ve Selahattin Demirtaş olgusu da var. Burada e, bu yansıyor mu aynı şekilde bir ilgi var mı her ne A kadar aynen. açık kampanya yapamasanız da Evet yani halkın e, içinde gizli e, ya da yarı açık bir sempati var ya bu bu açık yani her yerde gittiğimizde karşımıza çıkıyor yani umadı beklemediğim insanlardan e, yoğun ilgi olduğu açık yani, yani ben de, ben de şaşırdım yani şaşırtıcı bir durum ve bu şeydir Türkiye'nin ümidi bence yani. Susuz bir çölün önünde bir paraş düşünür ve su dolu bir paraş, bu paraş patlatılması çok önemli, elzem bir durum. Peki, siz Trabzonlu olarak belli ki ailelerinizde çok sizden farklı düşünen çevreler var, akrabalarında belki kardeşleriniz falan. Evet. Burada gerçekten bir nevi çok azınlık durumdasınız gördüğüm kadarıyla. Ee, bu kişisel ilişkileri de yansıyor mu? Yoksa e, normalde e, Trabzon hakkında çizilen batıda görülen, ülkenin batısında görülen imaj e, aldatıcı mı? Şimdi bilindiğinin tersine Karadeniz halkı şöveniz, milliyetçi gelici, yobaz bir halk değildir. Kesinlikle bunun böyle bilinmesini e, istiyoruz. Karadeniz halkı tam tersine özgürlüğüne çok düşkün bir halktır, barışçıdır, diğer halklarla kardeş de, kardeşlik içerisinde, tarihi süreçleri içerisinde çok zaman birlikte yaşamış bir halktır. Fakat daha çok genel politikalar, hakim politikalar ve HDP'ye karşı genel anlamda bugün sizin de takdir ettiğiniz gibi yapılan saldırılar ve bir kuşatma e, iktidar blokundan bize de burada yansıyor ve halkı o anlamda tedirgin ediyor. Yoksa bizim ailemizden veya çevre ilişkilerimiz ve halkımızdan dolayı bir baskı ve şeyle karşılaşmıyoruz. E, saldırıyla karşılaşmıyoruz. Daha çok organize, daha çok planlı, programlı saldırılar görüyoruz. Biz öyle 1 Mayıs'ta Trabzon'da HDP korteşinin kuşatılması, bekletilmesi kolluk güçleri tarafından ve daha sonra da yığılan çitlerin Üzerimize doğru saldırılması tamamen planlı, programlı bir şekilde yapılmıştır. Halk burada yoktur. Karadeniz halkı bu saldırıların içerisinde sayılamaz. Kesinlikle biz bunu biliyoruz ve o anlamda halkımızın bu boş ve bu barış değil Karadeniz halkının içerisinde rahatlıkla kalkmayamızı yapabiliyoruz. Evet size kolaylıklar diliyorum. Hopa'ya selam çünkü bir Hopalı olarak ben burada Hopa'ya gidemeyeceğim. Ee, burada Kılıçdaroğlu'nu izleyeceğim. Daha sonra e, buradaki diğer partilerle, Milliyetçi Hareket Partisi, Saadet Partisi ve diğer partilerle de görüşmeye çalışacağım. Siftah sizinle yaptık. Ee, kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz. Biz de buradan tüm Türkiye hatlarına selam ve barış dileklerimizi iletiyoruz ve bu anlamda ülkenin barışı için mücadeleye devam edelim.